Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hiç yapmadığım bir şey yapıyorum. Royale Pass videosunu şu anda No Live'da canlı yayında iki bin kişinin önünde izliyorum arkadaşlar. Bugün belli oldu. Siz bu videoyu bugün izliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ben saat ikide bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. E, çünkü yarına kalmasını istemedim. Çok fazla insan çekiyor ve ben yayındayken belli olduğu için böyle bir şey yaptım. Yancı, canlı yayında editleyeceğim. Canlı yayında kanalda paylaşacağım. Kapağını yaptıracağım. Umarım bakalım becerebiliriz. Gelmiş geçmiş en güzel Royale Pass karşınızda. Bu videoya da özel yirmi beş kişiye Royale Pass çekilişi var. Kanala abone olup bu videoya like atıp bir de güzel bir yorum atarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz ve karşınızda on dokuzuncu sezon Royale Pass'i karşınızda. Abi şu kıyafetlerin güzelliğine bakın. Abi şu kıyafetlerin güzelliğine bakın. Bunların ikisini birden alabileceğiz. Emotları çok güzel. Ee, şey belli ediyor. Gördüğünüz gibi bak böcek çıkıyor ve böceği yiyor elinde. Ben bunu görmemiştim. Oğlum şu kıyafetin güzelliğine bakın ve dansına bakın abi. Dansı o kadar güzel ki yani bunu böyle klasiğe koy, bir tane çarka koy, gidip elli bin U C basılacak bir kıyafet ve bunu Royal Pass'ten veriyor arkadaşlar. Buradan da bu videoyu bize paylaşan Met Temiz kanalına teşekkür ederiz. Açıklamada linki var. Siz de erkenden haberdar olmak istiyorsunuz güncellemeden gidebilirsiniz. Burada şimdi bizlere işte ee, abone olun diyor. Ee, size diyor bir ile yüz arasındaki bütün her şeyi göstereceğim diyor. Bu arada her şey belli olmuş arkadaşlar. Bunlar bedava ödüller ilk gösterdikleri. Bu arada üç yüz bin ile otuz bin T L'lik büyük bir çekiliş olacak arkadaşlar. O çekilişi de kaçırmayın. Hemen abonenizi yapıştırın arkadaşlar. Bunlar bedava ödüller. Yani rank kasarak alacağımız ödüller. Buradaki en güzel şey M iki yüz arkadaşlar. Onun haricindekiler çöp. Kas desenine bayıldım oğlum. Çok güzel duruyor kas deseni ya. O kas desenine bir bakmamız lazım. Video birazcık uzun, bir on beş dakika falan. Ben de yayında izlediğim için çok fazla kat atmak istemiyorum. Direkt YouTube'a yükleyeceğim çünkü bu videoyu. Ay, abi çok güzel ya. Bak şu M iki yüz bile yükseltilebilir olarak gelseydi oyuna alıp yükseltirdim ben. Hep bunu geçen videoda da söyledim belli olduğu zaman. Çok güzel. Gerçekten mükemmel. Muazzam yapmışlar. Bakalım başka neler bekliyor bizi. Şöyle hatta ben birazcık buralar belli olduğu için birazcık ileri sarayım. Bunları daha önceden de izlemiştik. Paraşüt çok kötü. Gerçekten paraşütü ben beğenmedim. Şöyle birazcık sarayım, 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 sarayım. Evet. Şu anda başlıyor. Tamam. Royal Pass'imiz başlıyor abi. Royal Pass'imizin sezonu böcek sezonu arkadaşlar. Böyle e, Beetle e, armorları, setleri falan filan var. Bu da deminki izlediğimiz trailer'ın uzun hali büyük ihtimalle. Abi çok güzel. Bak bunun kuyruğu falan da varmış. Yeni gördüm ben. Oha oğlum silah ananı avradını keleşe bak. Oğlum yine, oha bu kadar deseni nereden veriyor bu? Oğlum kasta çok, oha. O keleşi görmemiz lazım abi. Keleş inanılmaz güzel duruyor bu arada.
Aa bak küçük haliyle büyük hali. Setler onlarmış demiş ki. Bir tanesi o böyle dünyanın en güçlü böceği. Böyle kafasına bir şeyler kaldırıyor. Onu koymuşlar. on dokuz sezon abi çok güzel ya. Lan çok iyi. Ben bu kadar iyi olmasını beklemiyordum ya. Evet geldik en güzel yerine şimdi. Bakalım bir level'da neler veriyor bize. Abi setlere bak. Aha şurada bir tavşan. Oha! Oğlum <laughs> lan bu ne? Stomping Beetles. Oğlum çok iyi lan, setlere bak. Abi ben böyle bir sezon görmedim. Valla bu on dokuzuncu sezon gibi bir sezon görmedim ben. Tamam buralara geç abi. Buralara geç. Buralara geç. Bize Royal Pass'i göster. Burada bir mini desenimiz var arkadaşlar. Direkt oyun başında bir level'da mini ile başlıyoruz. Mini de gayet güzele benziyor bu arada. Burada incelemek isteyenler o videonun o kısmını durdurup inceleyebilirsiniz arkadaşlar. beş level'da şöyle bir kafa veriyor. Ama bak bir level'da ne kıyafet veriyor göremedik. Daha belli değil demek ki bir level'da alacağımız kıyafet. Ha bak daha demek ki her şey belli değil. Bir level'da kıyafetimiz belli değil. Oğlum bu da çok güzel bu arada. Şu emote. Abi çok iyi ya. Ya bu kadar güzel olması gerçekten beklemiyordum ben. Abi şu dans bile çok güzel ya. Son zamanlarda böyle işte ışından işte kılıçlar, sopalar, böcekler, kediler çıkmaya başladı. Artık bu yöne doğru gidiyor danslar. Şu kıyafeti set olarak görmek istiyorum bu arada. Bu bedava dans. Bu yok muydu daha önce ya? Vardı diye hatırlıyorum bu. Buna benzer bir dans vardı daha önce. Allah Allah. Çok tanıdık geldi o set bana. Şey dans. Çanta süslemesi taş. Herhalde bildiğin taş koymuş bir tane. Ha Amber bu şey kehribar gibi bir şey arkadaşlar büyük ihtimalle. Tabii ilgimizi çekmiyor. Oo şey çerçeve de güzelmiş bu arada. Çerçeve güzel, beğendim. Oha çanta çok iyi. Paraşüt bok gibi. Bu arada paraşüt bok gibi abi. Kötüye kötü, iyiye iyi deriz yani. O emotun o aynısı vardı diye biliyorum. Paraşüt kötü abi. Geç paraşütü geç. Çantayı beğendim. Çantayı büyük ihtimalle videonun sonunda birinci, ikinci, üçüncü halini gösterir arkadaşlar bize. Ben de videoyu ilk kez izliyorum çünkü. Abi çok güzel ya. Onun avradır uçağa bak. Oha. Oğlum uçak çok iyi. Abi bu sezon demişler ki uzun zamandır biz bir bok yemiyoruz. Hep aynı kıyafetleri veriyoruz. Bir pembe kıyafet veriyoruz. Bir mor kıyafet veriyoruz. Bir bilmem ne veriyoruz dediler. Bu sezon neyi var neyi yok her şeyi yığdılar abi. Çok güzel. Şöyle dandik bir set veriyor herhalde. U M P de güzel bu arada. Bedava U M P. kırk beşte veriyor. Abi ben o keleşi merak ediyorum. Keleş çok güzel duruyor bu arada. Bu yani bedava da veriliyor. Güzel mi güzel. Yoksa kullanılabilir yani. Çok iyi değil ama idare eder. Daha kötülerini görmüştük çünkü önceki sezonlarda.
Başka ne var abi? Şu kıyafeti bir set olarak görmedik ya. Bomba deseni veriyor. Oo, saç deseni geliyor. Evet, kızlar için güzel bir haber. Güzel bir saç deseni geliyor. Büyük ihtimalle kızlar beğenir bunu. Kedi kulakları da var çünkü. Kedi kulakları da var. Bomba desenimiz bu şekilde. Öldürme mesajı falan yoktur büyük ihtimalle. Bir de öyle bir şey gelse. Bir de öyle bir şey gelse. Oğlum o saç deseni beklemiyordum bak. Saç deseni çok ilginç oldu. Onun kıyafeti bir öncekiydi çünkü galiba. Anlamadım bak. O kafaya takılan böcek gözlü şeyin kıyafetini görmek daha. Oğlum kas da çok iyi. Arkadaşlar buraları hızlı geçiyor. Büyük ihtimalle videonun sonunda ayrıntılı olarak gösterecek bize. Oğlum kas çok güzelmiş bu arada ya. Bunun bir ile ikinci hali nasıl acaba? Onlara da bakmak lazım. Abi bu sezon bomba gibi çalışmış ya. Yattı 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 yattı. P U B G bu sezon çalışmış abi. Helal olsun adamlara. Oğlum bu ne? Ay gene miyavsu dansı ya. Oğlum gene miyavsu dansı geldi. Yani bu artık her sezon bir miyavsular için bir şey getirmeseler olmuyor ya. Miyavsular da bir kendilerine belli etsinler. Ya tam miyavsu ya. Nazlı kız şey ya. Ama böcek yiyor sonda. İşte miyavsular böyle yer arkadaşlar. Kork kork. Miyavsulardan korkun. Sonra kızıyorlar bana miyavsu dedin diye. Ananı avradını keleşe bak. Oğlum keleşe bak keleşe. Keleş desenine bak. Oğlum yükseltilebilir olarak gelse full hali bu olsa alınır. Çok iyi lan. Gerçekten çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Abi inanılmaz iyi bu arada ya. Oğlum bu P U B G bu sezon ne yaptı? Aa, yeni set geliyor. Setimiz geliyor aga. Setimiz geldi. Bu yüz seti galiba. Yok bu dans buna yakışmıyor. Geç o dansı geç. O dansı geç. Bize normal dansını göster. Samuray dansını göster bize. Yüzde bunu veriyor bize ama şeyde neyi, neyi veriyor onu merak ettim ben. O diğer... Ha, büyük ihtimalle onu da sezon puanıyla kastıklarımızla alacağız büyük ihtimalle. Böyle sezon sonu... Oğlum bu kıyafet çok iyi. Baksana abi ya. Şunu Royal Pass'ten bedavaya seksen liraya falan e, Kodoshop'tan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok uygun fiyatı ya. Erkek karakter daha yakışıyor bu arada. Böyle heybetli olduğu için. Set mükemmel abi. Diyecek hiçbir şey yok. Sete diyecek hiçbir şey yok. Çok çok iyi set bu arada. Şimdi o diğer pembeli kıyafet büyük ihtimalle böyle Royal Pass'i fullledikten sonra kastıklarımız puanlarla aldığımız bir kıyafet olacak herhalde diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle inşallah o tarafı da gösterir. Çünkü o pembe seti görmedik. Bir de o böyle böcek gözlü şeyin üst tarafını görmedik. O da beni üzdü bir tık. Tamam bunu gördük abi.
Tamam, bunları zaten gördük danstan. Ha tamam, bu kıyafet. Bak bu set de yine Royal Pass'ten veriyor bize ama büyük ihtimalle level kasa gelecek. Bak şunu da görmemiştik. Bu da güzel oldu. İnşallah gösterir bize bunu. Şöyle full halini görmedik. Kafalını görmüştük sadece. Ha. Abi bak bu da çok güzel. Bu buna çok benzer bir tane set gelmişti oyuna, böyle pembeli falan. Peri seti mi neydi galiba, öyle bir şeydi adı. Bayağı güzel bu da. Şöyle biraz daha saralım bakalım. Tamam, bu bunun dansı. Bu böcek yeme bunun dansı. Bunun dansı samuray kılıcı olan. Şöyle samuray kılıcı olan. Onun dansını bir gösterir inşallah bize. Abi arka tarafta sallanıyor bak, o kollar falan sabit değil. Bazen onları sabit yapıyorlardı çünkü. Sabit değil, normal yapmışlar, çok güzel olmuş. Başka ne var? Heh, dansını şöyle bir görelim. Dansı da var abi. Dansını da görelim. Bayağı güzel. Bu arada dansını da bayağı bayağı beğendik. Yani bunu dediğim gibi normal bir sandığa veya bir çarka koysalardı hayvan gibi U C basılacaktı. Ha, bir level ve elli level setlerini gösterecek bize. bir level'da bunu veriyor herhalde. Anlamadım. birde mi veriyor? Kaçta veriyor bunu? Ama seti göremiyoruz galiba ya. O canımı sıktı bir tık. Ha gördük. Ay bu da çok tatlıymış. Bunu bir level'da veriyor herhalde arkadaşlar. Tam çözemedim. Bunu birde veriyor galiba. Oğlum çok iyi ya. Ya ben bu kadar beklemiyordum. Yani gerçekten P U B G Mobile'ı tebrik ediyorum. Bu sezon çalışmışlar abi. Bak normal biz yatlar falan dedik ama çalışmışlar. Bu set çok güzel. bir level seti. Bu, bu şey de şunun seti büyük ihtimal. elli level seti. Setiyle beraber bakalım. Bu bok gibi. Bunu kimse kullanmaz ama saç güzel. Saç güzel. Gene kedi kafası güzel bir saç vermiş. Güzel, beğendik. Beğendik, beğendik. Bakalım. Ee, R P Gun Skins Mini on dört tam. Oy, Thompson'a bak. Thompson'ı da veriyor demek ki. Orada görmemiştik. Bak videonun başında görmedik. Kaçır, kaçırıyorduk az kalsın. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi çekilişe katılmak için abone olup like atıp bir de yorum atmanız gerekiyor. üç yüz binde de otuz bin liralık devasa bir çekiliş olacak. Hem ekipmanlar hem de Royal Pass'ler dağıtacağız. Thompson da güzelmiş. Thompson'ı kaçta veriyor görmedik. Bak Thompson'ı görmedik demek ki yerde. Thompson hoşumuza gitti. Mini de güzel. Mini de çok güzel. Abi bak Thompson deseni oluyor. Mini deseni oluyor. U M P deseni oluyor. Üzerine bir de şey deseni oluyor. Keleş deseni oluyor. Çok iyi. Oy, bunlar da sandıklardan çıkacak ha. Motosiklet de güzel bu arada. Bu arada arkadaşlar e, geçen haftalarda Royal Pass on dokuz diye paylaşılan videolar var. İşte yok motosiklet göstermiş, yok saçma sapan videolar göstermiş. Kim olduğunu biliyorsunuzdur zaten büyük ihtimalle. E, Ben dediğim gibi ben kanalımda hiçbir zaman yalan bilgi paylaşmam sizlere. Belli olduğu zaman paylaşırım. Eğer ben Royal Pass videosu paylaşmadıysam, Royal Pass videosu paylaşan bütün YouTuber'lar, buradan açık açık söylüyorum, yalan bilgi veriyordur. İnanmayın. Ee, gidin karşı çıkın, dislike atın ee, ve o, o videoları beğenmeyin, izlemeyin abi. Eğer ben Royal Pass videosu paylaşmadıysam, bunu tekrardan iddia ediyorum. Çekilen bütün Royal Pass videoları yalandır arkadaşlar. Yani gördünüz, geçen hafta çekenler oldu. iki yüz üç yüz bin izlettiler video. Ne oldular? iki yüz üç yüz bin kişinin hakkına girdi. Yalan attı ve kandırdı insanları. Biz öyle yapmayız. Biz geldiği zaman çekeriz, paylaşırız. Prim için video çekmeyiz. Prim için yalan şeyler paylaşmayız arkadaşlar. Kimin olduğunu biliyorsunuz zaten. Son zamanlarda benim videolarıma aynı, aynısı çekmeye başlayan biri var. Ee, olsun. Ee, ama o insanların haklarını nasıl ödeyecek bilmiyoruz bakalım. Şöyle iki level hali de güzelmiş bu arada lan. Beğendim. Çanta güzel. Çanta güzel. Çanta güzel abi. Çantayı beğendik. Çanta, ha, kaskın, aa, bu birinci hali çok kötüymüş lan. Buradan böcek fışkırmış gibi duruyor. İki level hali nasıl? İki hali inşallah güzeldir. Oo, iki güzelmiş, iki güzel. Ama en, en güzel hali üç abi. En güzel hali üç. En güzel hali üç. üçü de görelim şöyle. Herhalde bundan sonra da bir şey kalmamıştır diye tahmin ediyorum. Ha, bu da şey. Aa, tava deseni çok güzelmiş. Tava desenini beğendim. Bu da U C yüklediğimiz zaman bize bedavaya bir şeyler veriyor arkadaşlar, biliyorsunuz böyle. Bu sezon değişmiş. Free after buying'de altmış U C total. Bir şeyden indirim yapıyor ama tam olarak çeviremedim. Bu kıyafeti veriyor. Şunu veriyor. Bunu da yüz seksen U C'ye veriyor ki ben bu tavayı büyük ihtimalle yüz seksen U C'ye alırım arkadaşlar. Gayet güzel duruyor çünkü. Onun haricinde başka bir şeyimiz yok. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.